Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Barbie havuza giriyor videosu yapıyoruz. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba demiş miydik? Merhaba arkadaşlar.
Hava, Barbie'nin bebeği havuza girmiş bile.
Evet, girmiş. Aa, burada Barbie'nin ne işi var?
Simitini de takmış.
Barbie'nin ne işi var? Atalım gitsin. Hadi sen git Barbie. Arkadaşlar bugün
Barbie'nin arkadaşı da güneşleniyor mu Hava?
hayır, bu şeyin bu anne, bu büyük yavru, bu küçük yavru, bu ondan büyük yavru.
O zaman küçük bebekler beraber oynasınlar mı aşkım? Beraber yan yana yüzsünler mi?
Anne, hadi izin verin bir başlayalım arkadaşlar. Anne anne, ben bir havuza gideceğim.
Aa, ne kadar güzel yüzüyor Hava Barbie. Bakar mısın? Bu miniğin adı neydi Hava? Aa, simit takmış. Tam yüzmeyi bilmiyor.
Ben biliyorum ama biliyorum. Ablamdan küçüğüm, biliyorum.
Sörf tahtasına mı binecek Hava?
Evet. Bu çünkü ondan küçük o abla. O abla yüzmeyi bilmiyor. Ama bu bebek yüzmeyi erken biliyor.
O zaman diğeri de dinlensin, kumda oynasın mı Hava? Ötekini de kuma çıkartalım, kumda oynasın.
Bayağı girmiyor. Ayağa girmiyor.
Tamam, normal suya at o zaman Hava. Bırak serinlesin, hava çok sıcak çünkü bugün.
Nasıl giysem acaba? Atlasam mı? Şöyle giyeyim. Yuppi. Ha, çok güzel, çok serinledim ben. Oyuncağım da burada, diğer oyuncağım burada.
Bu kumlardan, küreklerden hangisi oynuyor?
Ben oynayacağım. Ben isteyeceğim.
Hadi çıkarsın oynasın o zaman o da.
Yok yok, ben oynamayacağım.
Hem de güneşte kurumuş olur. Güneşte otursun. Bak anneleri de güneşleniyor.
Bir oynayacağım ben. Ben anneyim ama oyun oynamayı kumda çok seviyorum. Kumda oynayacağım.
Tamam, o da kumda oynasın beraber. Bebekler ayakkabılarını fırlatmışlar mı Hava? Hepsi etrafa atmışlar.
Ablalar fırlatmadı ama bu fırlattı.
Baksana.
Kafayı çalıştırdı.
Hava, simiti olan bebek yan dönmüş. Boğulacak sanki orada.
Hayır, bu olmaz. Bu çünkü
Sanki o çıkmak istiyor. Onu da kumda oynatalım. Hadi o da çıksın.
Hayır, çıkmak istemiyor.
Ama çıksın, o çok durdu yoksa hasta olacak.
Hayır, istemiyor, istemiyor.
Biraz güneşlensin ama biraz güneşlensin orada.
Tamam.
Ona da bir tane kürek verelim. O da küreğiyle oynasın.
O kürek değil, tırmık.
Olsun. Küreği sen almışsın. Annesi oynayacak. O da tırmıkla oynasın o zaman.
Ben sıkıldım, oturacağım. Gözlüğüm çıktı, gözlüğüm, gözlüğüm. Saçıma kum girdi ya. Nasıl gidiyor?
Bence ne yapsın biliyor musun o? Annesini kuma gömsün ya da kardeşini.
Kardeşim senin kuma. Anne senin kuma gömebilir. Abla abla senin kuma gömebilir miyim? Evet, tabii gömebilirsin.
Şöyle yatı bence hava burada gömülsün. Hem başı gölge kısma gelsin yoksa güneş çarpacak ona. Bebeğin ayakkabılarını da alalım. Öyle gömelim değil mi Havva?
Evet. Ben önce tırmıkla kasacağım.
Ben sana yardım edeyim mi? Bebekler de yardım etsinler o zaman gömmeye. Hadi onlar da yardım etsin.
Hayır, ben yardım etmeyeceğim. O yapabiliyor, o abla. Anne.
Efendim.
Burada hem çimli kum ve Çin kumu ve normal deniz kumu. Yani Çin kumu değil, Çin kumu bunun adı.
Evet. Barbie durumunu sorsana Havva, nasıl rahat ediyor muymuş kumda?
Rahat ediyor musun abla? Hayır, çok rahat ediyorum kardeşim.
Aa, sarsarak mı gömüyorsun Havva, ne yaptın?
Küçük niye benim küreğim senin gibi? Çünkü ben ablayım.
Bayağı gömdük.
Ama ablalar oynamazlar. Benim ayakkabım topuklu ama abla olsam da bile.
Bayağı bayağı gömdük değil mi Havva?
Evet, baya baya. Hadi dinlemiyor. Şunu şu.
Küçük Barbie de bekliyor kuma gömmek için değil mi? Onu da gömecek miyiz Havva?
Hayır, ben çok... Hayır, onu görmeyeceğim.
O zaman onu bir daha havuza atalım. Havuzda yüzsün.
Hayır, bunu görmeyeceğiz. Bu ablasını görmeyeceğiz. Annesi de yok, onu da
Yok tamam, onlar güneşlensin o zaman ya. Onları gömmeyelim. Bence bu kadar yeterli.
Ben güneşleneceğim.
Daha sonra kendi çıkabilsin değil mi Havva kumda?
Güneşleneceğim ben. Anne güneşlenecekmiş.
Anne yanıyor. Abla bir şey söyleyeceğim. Ben sıkıldım gömlekten seni. Tamam çıkayım. Hem zaten sen
Tamam çıktı. O zaman dinleniyorlar mı şimdi?
Bu da güneşlenecek.
Hadi o da güneşlensin.
Bay bay arkadaşlar.
Hadi kanalımıza abone olmayı unutmayın da Havva.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayağıma hep kumlar girdi arkadaşlar.